Sana da çok şükürler olsun ya Rabbi.
Amin. Amin dedim işte.
Seni verdiğin nimetleri hatır eksiltme ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım hastalık verme, Allah'ım komşularıma, akrabalarıma, yeğenlerime, kardeşlerime aynı işte ver ya Rabbi.
Amin.
Bankası çıkı ver ya Rabbi.
Amin.
Bu ikisi kadar sıkıntı kurtar Allah'ım.
Amin.
Hastalık verme, şifa ver Allah'ım.
Amin.
Kardeşimi de iyi yap Allah'ım.
Amin.
Günahlarımızı ve duamızı kabul et Allah'ım.
Amin.
Kazalardan, belalardan koru ya Rabbim.
Amin.
Mübarek ümmetine, ismi ümmetine, kimatisi ümmetine, muradına sınırda, ya murada kardeş ver ya Rabbim.
Amin.
Nakinim dizi araba ver ya Rabbim.
Amin.
Yaşar ablama da sağlık ver ya Rabbim.
Amin.
Ee, Zeynep, Zeynep kardeşime de sağlık ver ya Rabbim.
Amin.
Onun kocasına da bu paraları hayırlı işte ver ya Rabbim.
Amin.
Size kardeşime de sağlık ver ya Rabbim.
Amin.
Onun kocasına da bu paraları hayırlı işte ver ya Rabbim.
Amin.
Mehmet'in Mehmet'e de bu paraları hayırlı işte ver ona da.
Amin.
Onun da yuvasına da sağlık iyilik ver ya Rabbim.
Amin.
Askerlerimizi düşmanlardan koru ya Rabbim.
Amin.
Askerlerimize iyilik ver ya Rabbim.
Amin.
Düşmanlara kahret ya Rabbim.
Amin.
Amin Allah.
Amin. Çektim.